Gidivereceksin gidivereceksin gari.
Artık heyecanlanmıyorsun.
Yok, ne diyeyim o bir tek bak.
Niye?
Anam.
Niye? Değil mi?
Lan bu senin.
Önceden heyecanlanıyordun gaza basınca ben.
O değil. Oh senin.
<laughs> Değil mi lan?
Oğlum bu var ya.
Gaza basınca heyecanlanıyordun önceden.
Önceden öyleydi de şeydi.
Şimdi
Aşağıda bir yer var mezarlığa gelmeden önce.
nerede mezarlığa gelmeden?
Orada aşağıda. Mezarlığa gelmeden böyle tam sıfırlaysın orada gaz verdiğin zaman hafif döneşte ora tehlikesi.
Mezarlık nerede ben hatırlayamadım.
Aşağıda burada geçtik ya şimdi.
Allah Allah, orada mezarlık mı var?
Tabii yaptılar ya orada bir mezarlık. Orada bir orayı düzlüyorsun ya. Yukarıdan aşağı düzlediğin zaman bir düz yer var.
Hmm. He.
Oradan şey yapıyor işte. Oğlum gelme aşağı faşiyan. Sonra orada viraj abi aynı abi biraz dönekti. Sen oraya süratli giriyorsun. Bir de o mezarlı
Şimdi virajlara süratli girmiyorum ki ben artık.
bir de şey bu mezarlığın yukarıda bir tam sıfırdan abla
Mezarlık hala hatırlayamadım ya. Bu ne meşhur mezarlıkmış.
ne demek nerede? Birazdan gösteririm sana giderken.
Allah Allah.
Tabii tabii tabii.
Enteresan bir şey.
Evet evet, enteresan kim enteresan. Bak ha buradan aşağı bayanlar gidiyor.
Nereye gidiyorlar?
Vallahi yolu yardırmışlar gidiyor orada aşağı.
Öst öst.
Ya üstüne yani öyle bir işte.
Oğlum nereye yardırıyorsun, üstüme üstüme geliyorsun.
Bak şu tepedeki şey güzel.
Ne güzel.
Orada öyle tepede manzara. Ha buradan dönecek, dur yavaş. Yavaş lan oğlum yavaş dedim sana, oradan dönecek bu kırbonun ağası.
E, yavaş tamam.
Bunlar kafa çekiciler hepsi.
Ne çekerse çeksinler. Benlik ne?